Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Türkçe ders kitabı 70, 71 ve 72. sayfaları işleyeceğiz. Evet, bir metnimiz var, onu okuyacağız. Düğün onun varlığı ile son sınırlarına ulaşan bir neşe içinde ata ayrılmak üzere ayağa kalkınca kendisini uğurlamak için halk sırayla diziliverdi. Sevecen bakışlarını sağa sola yönelterek savaş yavaş yavaş ilerlerken bir yerde durakladı. Sonra durdu. Elini 7-8 yaşlarındaki bir kız çocuğunun başına uzattı. Çocuğun arkasında yer alan ve annesiyle babası olduğu belli olan bir çifte yavaşça seslendi. "Öpeyim mi?" Herkesi derinden duygulandıran bu isteği anne ve babanın nasıl yerinde bir saygı ile karşıladıkları kestirilebilir. Atatürk çocuğu iki eliyle kaldırdı ve öptü. Yere baktı fakat sahne bununla kapanmış olmadı. Uyanık ve duygulu çocuk "Ben de öpeyim ne olursunuz Atatürk, ben de sizi öpeyim" diye direndi. Atatürk belki de hiç ummadığı halde kendisine babalık mutluluğunu tattıran bu içten davranışı çocuğu bir daha yerden alarak yüzüne yaklaştırmakla karşıladı. Bilmiyorum, halk bu dokunaklı sahneyi yaşlı gözlerle alkışlarla kutlarken o çelik iradeli insanın da iki damla gözyaşını tutamadığını görebilmiş miydi? Metnin türü nedir? Metnin türü anıdır. Yazar yaşadığı ya da tanık olduğu bir olayı anlatmıştır. Metnin konusu ve ana fikri nedir? Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuk sevgisidir. Ana fikri Mustafa Kemal'in çocuklara olan sevgisi ve çocukların Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevgisi metnin ana fikri olarak kabul edilmektedir. Metne uygun başlık ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk. Metinde Atatürk'ün hangi kişilik özelliklerine değinilmiştir? Çocuk sevgisine, millet sevgisine ve alçak gönüllülüğüne. Atatürk'ün aşağıdaki sözlerini ilgili olduğu konularla eşleştiriniz. Yalnız bir tek şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak, para ve onun doğal sonucu olan rahatlık ve mutluluk. Yalnız ancak çalışanların hakkıdır. Çalışkanlık. Özgürlüğün de eşitliğin de adaletin de dayanak noktası ulusal egemenliktir. Millet egemenliği. Dilin ulusal ve zengin olması ulusal duygunun gelişmesinde başlıca etkendir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil bilinçle işlensin. Dilimize verdiği önem. Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmen eğiticiden yoksun bir ulus henüz ulus adını alma gücünü kazanmamıştır. Öğretmenlere verdiği değer. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Dilek kipleri eklendikleri fiillere zaman anlamı katmaz. Doğru. Bağlaç olan ki, sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki sözcüklerinde kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Doğru.
Bir kişinin başından geçen ya da tanık olduğu olayların anlatıldığı yazı türüne hikaye, öykü denir. Yanlış. Okuduğunuz her kitap hayatımıza ışık tutar cümlesinde ışık sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Yanlış. 1919 yılı Mayıs ayının 19. günü Samsun'a çıktım cümlesinde altı çizili fiil haber kipiyle çekimlenmiştir. Doğru. Bir cümlede özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Doğru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımında yanlışlık vardır? A. Tam oturacaktım ki kapı çaldı. B. Her şeyi anlatsın ki ona yardımcı olabilelim. C. Önümüzdeki hafta Ankara'da kitap fuarı açılacak. D. Dilimizdeki yozlaşmanın en temel sebebi yanlış kullanımlardır. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A. Bayrağımız gururlu bir şekilde dalgalanıyor. B. Kutul Amare'de askerlerimiz aslan gibi mücadele etmiştir. C. Türkiye gibi şanlı bir tarihi olan başka ülke yoktur. D. Vatan toprağı dile gelse nasıl anlatırdı Çanakkale zaferini? B şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil haber kipiyle çekimlenmemiştir? A. Bir an olsun yanımızdan ayrılmadı. B. Yarışmada dereceye girenlere ödülleri verilecek. C. Yaşlı adam her gün bu parka gelip kuşlara yem verir. D. Başarılı olmak istiyorsanız düzenli çalışmalısınız. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç anlamı taşımaktadır? A. Aradan uzun yıllar geçtiği için komşumuzu tanıyamadım. B. Cumhuriyet Bayramı'nda konuşma yapmak için hazırlanıyorlar. C. Düzenli olarak spor yaptığından sağlık sorunları yaşamadığını söyledi. D. Kalp çarpıntılarının nedeni kahveyi fazla tüketmesiymiş. B şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisi farklı kişi ile çekimlenmiştir? A. Farklılıkların hayatımıza renk kattığını öğrendik. B. Konuklarımızı bahçe kapısının önünde karşılayalım. C. Öğretmenimizden izin alarak konuşmaya başlamalısınız. D. Dalgaların kıyıya hırçınca vuruşunu dinliyoruz. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dilek anlamı taşıyan bir fiil kullanılmıştır? A. Sonbaharda göçmen kuşlar başka diyara uçuyor. B. Zamanın hızla geçtiğini takvim yapraklarından anlarız. C. Ne mücadelelerle kazanıldı bu vatan toprağı. D. Engeller karşısında umutsuzluğa kapılmadan ilerleyelim. D şıkkı doğru cevap.
Jean de La Fontaine ve Ezop hakkında araştırma yapınız. Jean de La Fontaine 8 Temmuz 1621 tarihinde bir soylu burjuva ailesinde Fransa'da dünyaya gelmiştir. Fable alanında hayvanları konuşturarak eserler yazmıştır. Eserleri Ağustos Böceği ile Karınca, La Fontaine Masalları, La Fontaine'den Seçmeler, La Fontaine Hikayeleri 1, Dünya Çocuk Klasikleri, Kedi ile Fare, 3. Sınıf 100 Temel Eserden Seçmeler gibi eserleri vardır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.